Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Herkes kanalımıza ve videomuza hoş geldi sevgili dostlarım. Yine bugün e, günlerden video günü. E, şunu söyleyeyim. İki gün önce telefonumuzu e, yere düşürdük arkadaşlar. Telefonumuz tamamen pert oldu. Pert olduktan sonra arkadaşlar dedim herhalde video çekemeyeceğiz ama sağ olsun e, kızımız bir şeyler ayarladı. Umarım eski bir telefonla çekmeye çalışıyorum. Bakalım arkadaşlar e, neler olur. E, anlatmaya çalışayım yine. Ee, bazı kardeşlerimden sorular geldi. Ben de e, onları belki cevaplamaya çalışırım. Ama önce bakınız ben bunları saldım. Gene arkadaşlar temin gelmeme rağmen temizliklerini yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuşlarım içeri girmeye başladı sevgili dostlar. Şöyle önce bir tekelle gene yemimizi verelim. Görüyorsunuz gene karışık yemimiz. Sen çık bakayım oradan gel. Şöyle arkadaşlar kapatalım. Bir de arkayı kapatalım sevgili dostlar. Nerede onun şeyi? Bakayım. Evet, plastiği burada arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Dediğim gibi umarım telefonumuzda bir problem yoktur. Çekiyordur. Ee, ben dediğim gibi telefonumuz bozuldu arkadaşlar. İki haftaya içinde başka telefonumuz elimize geçecek nasip olursa. Ben de bu telefonla çekmeye çalışıyorum. Çünkü hem size hem de kanalımızı videosuz bırakmamak adına. Evet arkadaşlar, gün geçmiyor ki dediğim gibi video çekelim, anlatalım. Ee, ve sizden gelen soruları cevapla, cevaplayalım dedim arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz sağlıklı ve çok sayıda güvercin beslemesi zor bir e, zanaat arkadaşlar. Ama bunun en büyük formülü de ne? Güvercin kümeslerimizi temiz tutmak sevgili dostlarım. Şöyle bir incelerseniz bakınız, elimizden geldiğince beni takip edenler çok iyi biliyor. Temizlik, temizlik, temizlik arkadaşlar. Çünkü bunlar da can taşıyor. Bunlar da e, temizlik istiyor, bakım istiyor. Her zaman anlatıyoruz sevgili dostlarım. Bu yüzden temiz olmayan kümeslerde e, bakteriye bağlı hastalıklar oluyor arkadaşlar. E, bunlar genellikle yüzde sekseni bakteriye bağlı, bazıları da bağlı olmuyor, virüse bağlı oluyor. Ama dediğim gibi en çok bakteriye bağlı hastalıklar e, temiz olmayan, bakımsız, havalandırması iyi olmayan kümeslerde e, hastalıktan geçilmiyor. Bunu gün geçen kanalımda ve Halil Gürses kanalında çiçekle ilgili, yani çiçek hastalığı ile ilgili bazı şeyleri anlatmaya çalıştım. Oradan da sorular geldi arkadaşlar. Ee, bazı kardeşlerim de e, mesela hiç anlatmadığımız, hiç değinmediğimiz e, hastalık türleri e, benim bildiğim veya benim dediğim gibi benim e, e, Anlattığım tarzda veya benim düşündüğüm tarzda olan hastalıkları arkadaşlar sordukça beynimin arka tarafından çıkıyor arkadaşlar. Zamanında yaşamış olduğun hastalıklar. Çünkü uzun süre bir güvercinle uğraştığınız zaman e, ne tür hastalıklara yakalandığını veya hangi tedaviyi uygulama e, yapacağınızı artık e, biliyorsunuz. Bakınız güvercinlerimiz tüyden yavaş yavaş çıkmaya başlıyor. Artık eskisi gibi tüy dolmuyor. Malumunuz e, Kasım ayına sonuna doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ben de bu arada e, Kasım'ın yirmisinde yaşı elli oluyoruz arkadaşlar. İnşallah Allah herkese sağlıklı, e, sıhhatli, uzun ömürler verir. Ben de dilimin döndüğünce anlatmaya veya yaşlandıkça anlatmaya çalışırım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şimdi streptokokis, streptokoku diyorlar arkadaşlar. Böyle bir hastalık duydunuz mu bilmiyorum. Ee, çünkü bir arkadaşım sordu. Abi dedi, güvercinlerimde özellikle yavrularda elime aldığımda şu karın kısımları, yani bağırsak kısmı şişkin, e, kusma oluyor veya işte ekelerde oluyor arkadaşlar. Ondan sonra e, ayak ve kanatlarında böyle yaralar oluyor arkadaşlar, e, abi diyor. E, arkadaşlar benim e, bir zaman başıma gelmişti bu hastalık. E, çok önceden. E, şimdi o veteriner e, tabii şey oldu, e, vefat etti. E, o bana anlatmıştı. Strepko diye arkadaşlar, ama bunu e, araştırdığınız zaman filan streptococcus diye geçer. Karın ve bağırsakta şişkinlik olur. Kusma, yem yememe, ayak ve kanatlarda açık büyüyen yara olur arkadaşlar. Bu işte ondan sonra zamanla ne gösterir? Ee, güvercinler uçamaz, yürüyemez hale gelir. Sonu da ölümle biter. Ama bunu e, bazı kardeşlerim salmonella ile karıştırıyor. Arkadaşlar salmonella'da açık yara kesinlikle olmaz. Kuşların ayak eklem bölümlerinde veya kanat bölümlerinde, şu eklemlerinde arkadaşlar şişlik olur ve kuş e, yeşil ishale bağlı e, yem yememe, zayıflama, kusma, bunları gördüğünüz zaman salmo hastalığından düşünebilirsiniz. Bakınız ikisinin arasındaki fark bu. Salmoda kuşların açık yarası marası olmaz arkadaşlar ama o strepko dediğim hastalıkta kuşların e, genellikle e, zayıflamasına, ayaklarda açık yara, iyileşmeyen yaralar olur arkadaşlar. Bunu bazı arkadaşlarım geçen bu çiçek videosunu anlattım ya, onunla karıştırıyor. O çiçek tamamen farklı bir şey. Onun göz kenarlarında anlattım. Ee, e, veya e, çıplak bölgelerinde, yani tüydeyken olan e, kısımlarında yaralar çıkıyor arkadaşlar. O dökülüyor zaten, kuruyup gidiyor. Ama e, streptococcus dediğim hastalık, o çok tehlikeli bir hastalık arkadaşlar. Kuşları ileriki zamanda, yani sonuçları ölümle sonuçlanabiliyor. O yüzden bugünkü konumuz e, onunla ilgili olsun arkadaşlar. Bir de tüberküloz, hani herkes biliyor, verem hastalığı arkadaşlar. E, Kuşların en çok e, tüylerin tüy mevsiminde kilo kaybı, e, kuşlarda zayıflama, biz küçülme diyoruz. Tüylerin döküldüğü yerde yaralar açılır arkadaşlar. Bu e, tüberküloz hastalığını, e, şimdi bunu da abi sen anlatıyorsun böyle de ama bunun gerçek tedavisi de e, tedavisi değil teşhisi de arkadaşlar aslında e, ben kaba anlatıyorum. Bunun tedavisi veya teşhisi e, bir bilen uzman tarafından kuşların dışkıları alındığında, mikroskop altında incelendiğinde bu olaylar daha e, yüzün, e, gün yüzüne çıkıyor. Ama bunun ben belirli başlı yani e, ana hatlarıyla, hatlarıyla anlatmaya çalışıyorum. Ben yaşadığım için biliyorum arkadaşlar. Ama Allah'a şükür e, aşıları falan, bakımları sağlam olduğu sürece hiç korkmayın. Çünkü e, biraz bulaşması zor oluyor. Ama dediğim gibi bakımsız kümeslerde, havalandırmasız kümeslerde ve temizlenmeyen kümeslerde arkadaşlar, tabi sadece o hastalıklar değil, bütün hastalıklara yakalanma riski. Şöyle atayım da gelin bakayım ortaya. Bakınız ben gözü kapalı yerde yemleyebiliyorum dostlar. Niye yemleyebiliyorum? Çünkü benim kümeslerim günde iki kere temizleniyor. Zaten bunu abi senin zamanın var temizleyebiliyorsun, biz temizleyemiyoruz diyenler de çok. Ama e, eğer ızgaranız varsa sizden ricam e, iki haftada bir boş olduğunuz zaman altlarını temizleyin. Özellikle tüy mevsimi bu çıkan tüylerden şeylerden e, bu e, tüberküloz dediğim hastalıklar da arkadaşlar hortlayabiliyor. Şimdi salmonella'ya gelirsek arkadaşlar, salmonella ile e, tüberkülozu karıştırmayacaksınız. Salmonella kuşların ayak şişmesi, demin anlattım ya, topallama olur. E, bunun e, kanatlarda gene işte dediğim anlattım. Eklemlerde şişme olur. E, ve kuş zayıflar, yeşil ishal. Ondan sonra bunun ilerlemiş hali de paramiksoya çevirir arkadaşlar. Paramiksoyu da anlattık. Paramikso demek ne demek arkadaşlar? Kuşlarda baş dönmesi, sallabaş olması, yeme karşı iştahsızlık. Bakınız yeme nasıl saldırıyorlar arkadaşlar. Ben size bunu çekmek için kuşlara yemleri yere atıyorum ki anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Paramikso baş dönmesi, e, bunun tek çaresi, bazı arkadaşlar kuşların e, buralarını açıyor, kesiyor, e, pis kanı akıtıyoruz diyor arkadaşlar. Aslında kuşun beyne giden damarlarında tıkanma oluyor arkadaşlar. Siz bunu buradan kesiyorsunuz, kuşun derisinden veya etinden kan çıkarıyorsunuz. Yani bunun beynini e, temizleyemezsiniz. Bu da arkadaşlar bu süt aşısı dediğimiz, yani karıştırmayalım, paramikso aşısını her sezon vurmanız şart. Ben bunu hep önceki videolarımda da anlattım. Çünkü biz aşısız E, yarış değil, sandığa bile kuş koyamıyoruz arkadaşlar. O yüzden e, aşılarını yaptırın. Dediğim gibi bunlardan üç beş liradan kaçıp ondan sonra ilaçlara dünya kadar parayı basıyorsunuz. Kuşumu iyileşsin diye arkadaşlar. Şimdi bunları engellemek için dediğim gibi e, kuşları sağlıklı tutmak sizin elinizde arkadaşlar. Bu şu kadar, şu kadar yere ben şimdi dünya kadar kuş doldursam birinden birini mutlaka hastalık ya, e, yakalayacaktır. E, bizim kümesimizde hastalık olmuyor mu? Hava değişimine bağlı hastalıklar oluyor. Geçen gördüğünüz hafif ishaller oluyor ama e, ben çabuk atlatıyorum. Neden çabuk atlatıyorum? Hem doğru teşhis yapıp hem de e, doğru ilacı verdikten sonra arkadaşlar e, ne yapıyoruz? Kuşları e, eski sağlığına kavuşturabiliyoruz. Ama elinizde hiçbir malzeme yok. E, teşhis yapmayı bilmiyorsunuz. Ondan sonra sağdan soldan her türlü hemen direkt vitamin, pardon, ee, neydi o? Antibiyotiğe dayanıyorsunuz arkadaşlar. Bu da dediğim gibi antibiyotik bazı hastalıkları ne yapar? Ee, iyileştireceği yerde azdırır sevgili dostlarım. Dediğim gibi kuşlarınızda e, kümes içi olduğu kadar e, havalandırmanın önemini her zaman bahsediyorum. Bakınız gene tertemiz kümesimiz temizlenmiş bu halde. E, hem siz rahat ediyorsunuz hem kuşlarınız rahat, rahat ediyor arkadaşlar. Bu paramikso dediğim aşıyı arkadaşlar e, eğer hobi amaçlı besliyorsanız e, üç dört senede bir vursanız bile kuşlarınız üç dört sene e, bu hastalığa karşı dayanıklı oluyor. Fakat biz profesyonel yarıştığımız için her sene vurmaları şart. Bunu ben önceki videolarımda anlattım. Bu arada Halil Gürses kanalından gelen e, yeni abonelerimize de hoş geldiniz diyorum. Umarım bizi takibe bırakmazsınız. Anlatmaya çalışıyoruz sevgili dostlarım. Elimizden geldiğince her zaman söylemeye çalışıyorum arkadaşlar. Paramikso'da bazen e, ateş, kuş böyle ateşli olur arkadaşlar. Elinize aldığınız zaman cayır cayır yanar. E, kelleşme olabilir. Tüy mevsimi olmamasına rağmen. Ondan sonra ishal, kusma ve yem yememe ve ayaklarda toparlama, e, ondan sonra baş dönmesi ve en sonunda ölümle sonuçlanır sevgili dostlar. Bakınız ben gene e, bu kamerayla, bu video, e, telefonla video çekmeye çalıştım. Umarım bir şeyler anlatmışımdır arkadaşlar. Bakalım e, iki hafta içinde yeni telefonumuz gelir. Nasip olursa ondan sonra onunla çekmeye çalışırız. Dediğim gibi sevgili dostlarım, sağlıklı güvercin beslemenin en büyük şartı her şeyde olduğu gibi baş şartı aslında temizlik, temizlik, temizlik. Ben geldiğim zaman, e, kümese girdiğim zaman, kuşları saldığım zaman kümesimi temizlerim. Yaz, kış, kar, yağmur, çamur fark etmiyor arkadaşlar. Siz de elinizden geldiğince E, temizlemeye çalışın arkadaşlar. Ve dediğim gibi e, kümesinizi bakterilerden korumak için bakınız hala orada şişemiz duruyor. Görüyorsunuz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Kümesimizi temizledikten sonra haftada bir kere olsa gene e, sirkeli suyumuzu veya neyim, e, çamaşır suyulu e, suyumuzu yuvalıklarına sıkıyoruz. Şu girdikleri yere, ye, yem yedikleri yerlere hep ne yapıyoruz arkadaşlar? Temizlemeye çalışıyoruz. Umarım bir şeyler anlatmaya çalışmışımdır arkadaşlar. Ee, bakınız şu anda daha kuşların tüy mevsimi olduğu için daha eşe atma periyotları gelmedi. Ee, birazdan şimdi dişilerime gideceğim. Burada biliyorsunuz hiç kuşmuş yok. Burası da öyle temiz duruyor. Bakınız ki yandaki tüyler yavaş yavaş azalmaya başladı. Öbür taraftan gelen tüyler. Demek de oluyor ki kuşlarımız artık yavaş yavaş tüyden çıkıyorlar. Hepsi son ikide, zaten son bire düştüler mi artık vücutları parıl parıl olmaları lazım. Bakınız şu ince ince tüyler de yavaş yavaş gidiyor arkadaşlar. Şöyle yakından çekeyim. Şu anda çirkinler tabi ama şöyle on beş gün sonra tamamen artık ince tüy işi bitti sevgili dostlarım. Kümeste artık görmüyorum. Ee, sulukların içi de artık e, tüy de olmuyor. Sadece son iki telekte bakınız şöyle, bakınız şöyle. Görüyor musunuz? Son ikiyi attı mı bu iş tamamdır arkadaşlar. Ondan sonra hep beraber e, bakalım eşe atma periyodu gelecek. Önce tabii neler yapacağız onları anlatacağım. Ee, dediğim gibi dilimin döndüğünce anlatmaya çalışacağım sevgili dostlarım. Bugün de size böyle bir video oldu. Bilmiyorum video kalitesi nasıl olmuştur. Ee, umarım hoşunuza gider. Lütfen takibinizi e, eksik etmeyin. Beğeni, yorum kanalı bir yerlere çıkarıyor sevgili dostlarım. Ve her zamanki dediğim gibi ne diyordum ben? Benim bildiklerim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar ve bir Ergunay Sarı sözüyle de videoma son veriyorum dostlar. Ne diyor Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.